Merhabalar, 8. sınıf eşitsizlik konumuz. Eşitsizlik ne demek? İlk olarak ondan başlayalım. Bir problem cümlesinde ya da bir problemde denklem kurarken bazen yazacağımız cebirsel ifadeleri ne oluyor? Sağ tarafıyla sol tarafı eşit olmuyor. Yani araya eşittir koymuyoruz. Ne koyuyoruz araya? İşte büyüktür, küçüktür, küçük eşit ya da büyük eşit sembollerini koyuyoruz. Bu sembolleri kurarak oluşturduğumuz sistemlere eşitsizlik denir. Şimdi birkaç tane örnekle başlayalım. Eşitsizlik içeren ifadelere uygun matematik cümleleri yazın. Birinci sorumuz, başlayalım. Şimdi bir sayı var. Bilmiyoruz. Bunun 3 eksiği, 3 eksiği sayının 3 eksiği demek x eksi 3 demek. 15'ten küçükmüş. Şimdi eşittir 15 demiyor da 15'ten küçük olan cebirsel ifade bu şekilde yazılıyor. Bir de örneğimize bakalım. Yarısının 5 fazlası 47'den büyük veya eşit. Yani 47'ye eşit anlamı var. Yarısının, şimdi sayımız x olsun yine. Yarısı ne olacaktır? X bölü 2 yazdım. 5 fazlası artı 5. 47'den büyük, büyük 47 ya da 47'ye eşit. 6 katının bir fazlası 9 eksiğinin 2 katından büyük olan sayılar. Şimdi bu soru ikiye bölünmüş. Bir 6 katının bir fazlası var. Bir de 9 eksiğinin 2 katından ne olacak? Büyük olacak. Eşit değil, büyük olacak. O zaman eşitsizliğimizi yazalım. Bilinmeyenimiz x olsun. X'in 6 katını bulmak demek 6x yazmak demekti. 6x artı 1, bir fazlası ya da 6 çarpı x artı 1 de diyebiliriz. 6x ile 6 çarpı x aynı anlama geliyordu. Şimdi bu birinci aşaması. İkinci aşamada ne var? 9 eksiğinin x'in aynı sayının 9 eksiğinin ilk yaptığım işlem toplama ya da çıkarmaysa mutlaka önceliğini belirtmek için parantez içine alıyorum. 9 eksiğinin 2 katından büyük. Kim büyük? 6 katının bir fazlası büyük olduğu için araya büyüktür işaretini bu şekilde koyduk. Şimdi buradaki ifade biraz daha farklı. Polis okuluna girecek adayların boy uzunluğu en az 152.2 santim, en fazla 182,5 santim olmalıdır diyor. Şimdi bir adayın boy uzunluğu ne kadar olduğunu bilmiyoruz. X diyelim. Bu x ne olabilir? 152,2'den en az dediğine göre 152,2'den büyük olacak ya da buna eşit olabilir. Aynı şekilde 182,5'ten de küçük olacak ya da ona eşit olabilir. Şu şekilde bir eşitsizlik ortaya çıkmış oluyor. Şimdi bu cümlede çok karşımıza çıkıyor. Bu oyuncak ile 3 yaş ve üzeri çocuklar oynayabilir. Çocuğun yaşına x diyelim.
X ne olacak? X yaşındaki çocuk ya 3 yaşına eşit olacak ya da 3 yaştan büyük olacak. O zaman şu şekilde bir eşitsizlik yapabiliriz. Ya da x büyük eşit 3 de diyebiliriz. Aynı şey çıkacaktır anlamı. Bir sonrakine baktığımızda bir dar açının ölçüsü 2x artı 40 diyor. Şimdi dar açı demek ne demek? Bir üçgende ölçüsü 90 ya da bir açı, illa üçgen olmasına gerek yok tabii ki. Ölçüsü 90 dereceden küçük olan açılara dar açı denir. O zaman bu ne olacak? 2x artı 40 küçüktür 90 ve kimle kim arasında tabii ki 90 ile 0 arasında bu ölçü dar açıdır diyebiliriz. Bir sonrakine baktığımızda 7 fazlasının çeyreği en fazla 48 olan gerçek sayılar. Şimdi sayımız x dedik. İlk olarak ne yapıyoruz? Sayıyla 7'yi topluyoruz. X artı 7 yaptık. İlk yaptığım işlem toplama işlemi olduğu için mutlaka parantez içine aldım. Sonra da ne yapmışız? Çeyreğini bulmuşuz. Bir sayının çeyreğini bulmak demek bu sayıyı 4'e bölmek demektir. Direkt 4'e böldüm. En fazla 48. En fazla 48. 48'den büyük olamaz anlamındadır bu. O zaman ne oldu? Küçük eşit 48. 40, en fazla 48, 48'den küçük olacak anlamındadır. Tabii ki 48'e de eşitlemiş olduk. Bir sonrakine baktığımızda kapasitesi 9 kilogram olan çamaşır makinesinde yıkanan çamaşırların kütlesi. Ne kadar çamaşır yıkadığımızı bilmiyoruz. X dedik. Bu çamaşır makinesi maksimum 9 kilogram yakar. Yani 9'a eşit olabilir ya da 9'dan küçük olmalıdır. X küçük eşit 9 dedik. Bakın eşitsizlik kavramı aslında günlük yaşamda da çok fazla karşımıza çıkıyor. Var olan terimlerde işte mesela çamaşır makinesi örneği, oyuncak örneği hep karşımıza çıkıyor. Ya da mesela son kullanma tarihi örneği. Mesela şöyle bir şey de der. Son bir ürünün tüketim tarihiyle ilgili bir eşitsizlik de yazabiliriz. Üretim tarihi ile son kullanma tarihi arasında bir ürünü tüketebiliriz mesela. Böyle güzel bir eşitsizlik de yazabiliriz. Yani günlük yaşamımızda da olan güzel bir konu. Bir sonraki sorularımıza geçelim. Şimdi eşitsizlikle ilgili bir sonraki sorumuz da şöyle oluyor genelde yaparken eşitsizlikleri sayı doğrusunda gösterme. Mesela eşitsizliğimiz x küçük 6. Bu ifadeyi sayı doğrusunda nasıl gösteririz? Bu eşitsizlikteki kritik noktamız 6'dır. Şimdi bir sayı doğrusunda 6 noktası, sayı doğrusunu bu şekilde çizeceğim, şöyle çizeceğim ama 6 noktası bizim için önemli nokta. 6'dan küçük olan sayılara bakacağım. 6'dan küçük olan sayılar sol tarafa doğru gider. Peki bu 6 noktası dahil mi diye baktığımızda eğer bunda eşitlik yoksa, yani küçük eşittir ya da büyük eşittir sembolü yoksa bu nokta dahil değildir. İçi böyle boş bırakılır.
Şimdi diğerlerine de bakalım. Kritik noktamız 4. 4'ü şöyle yazdım. X büyüktür 4. 4'ten büyük olan noktalar sayı doğrusunda sağa doğru gidecektir. Büyükler sağa doğru, küçükler sola doğru gider. Onu unutmayalım. Peki dahil mi değil? Eşitlik yok. İçini boş bıraktık. Kritik noktamız bir sonrakinde eksi 2. Peki x eksi 2'den büyükmüş. Eksi 2'den büyükse sağa doğru ilerledik. Bu şekilde içinde boş bıraktık. Kritik noktamız eksi 7. X küçüktür eksi 7. Küçüktür sembolü var. Küçük de sola doğru gittik ve içini boş bıraktık. Devam edelim. Şimdi kritik noktamız ne? Burada 1. X birden küçükmüş. Birden küçükse sola doğru gideceğim. Bakın burada eşitlik var. Küçük ya da eşit olacağı için bu bir noktasını dahil yaptım. İçini doldurdum. Bir sonrakine baktığımızda kritik noktamız eksi 10. Eksi 10 noktasındayım. Şimdi x eksi 10'dan küçükmüş. O zaman ne olacak? Sola doğru gidiyor. Sola doğru giderken daha sonrasında ne yapıyorum? Dahil eksi 10 noktası, burayı nokta olarak yaptım. Bir sonraki kritik noktamız 3. 3 noktasını belirledim. 3, 3'ü yazdım. X büyüktür 3 olduğu için ne yapıyorum? Burada da sağa doğru gitti. 3 de dahil olduğu için içini dolu yaptım. Sonuncuya baktığımızda kritik noktamız eksi 8. Eksi 8 noktasını belirledim. X eksi 8'den büyükse nereye doğru gidecek? Sağa doğru gidecek. Eksi 8 de dahil eşitlik olduğu için ne yaptık? İçini dolu yaptık. Eğer bu şekilde küçüktür büyüktür sembolü varsa içleri boş oluyor var olan kritik noktaların. Küçük eşit ya da büyük eşit sembolü varsa içleri de dolu oluyor. Devam edelim. Böyle aralık şeklinde de verebilir. X diyor ki 2 ile 7 arasında. Kritik noktalarımız 2 ve 7. Bunların arasında olduğuna göre şöyle 2 7 arasında bir çizgi çiziyorum. Ne oldu? 2 dahil değil, 7 dahil değil. 2 ve 7 noktaların olduğu yerleri böyle boş bıraktık. Tabii ki bizim sayı doğrumuz bu şekilde gidiyor. Biz sayı doğrusundan bir kesit almış olduk 2 ve 7 arasını. Aynı şekilde eksi 3 ve 4 arasına baktığımızda eksi 3 ve 4 kritik noktalarımız. İkisi de dahil değil. İçini boş bıraktık ve eksi 3 ve 4 arasındaki noktaları almış olduk. Peki diğerine bakalım. 5 ve 9. Bu sefer kritik noktalar dahil. 5 ve 9 arasını da aldıktan sonra 5 ve 9 noktalarının içini doldurduk. Aynı şekilde eksi 3 ve eksi 1 kritik noktalar dahil, içlerini doldurdum. Aralarını bu şekilde gösterebilirim. 0 ve 4. Şimdi burada farklılık var. 0 dahil değil, içi boş bıraktım. 4 dahil, onun içini doldurdum. Bu şekilde yazmamız yeterlidir. Peki sonuncuya baktığımızda eksi 7 ve 12. Eksi 7 kritik noktası dahil değilken 12 noktası dahil.
Bu şekilde bitiriyoruz. Evet. Eşitsizlikle ilgili, yani eşitsizlik işlemleriyle ilgili yapacağımız son şey de eşitsizlikleri çözüp sayı doğrusunda göstermek. Yani x'in bulunduğu aralığı bulmaya çalışacağız. Burada yaptığımız şey aynı denklem çözer gibi bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa, taraf değiştirirken işaret değiştireceğiz. Bu da şuradan gelir. Eşitsizliğin her iki tarafına aynı sayıyı eklersen çıkartırsan eşitsizlik bozulmaz. Aynı pozitif sayıyla çarparsan eşitsizlik bozulmaz. Sadece negatif sayılara dikkat. Eşitsizliğin her iki tarafını aynı negatif sayıyla çarparsak eşitsizlik yön değiştirir. Onu da şöyle bir ispatlayalım. 1 kaçtan büyüktür? Mesela 0'dan büyüktür. Her tarafı eksi 1 ile çarparsam eksi 1, eksi 1 çarpı 0, 0. Şimdi arada bunların arasında ne vardı? Eksi 1 ile çarptım. Bunların arasında büyüktür sembolü vardı ama şimdi ne oldu? Küçüktür sembolü haline geldi. Yani negatif bir sayıyla çarparsak ya da bölersek eşitsizlik yön değiştirir. Buna uygun şekilde denklemlere uyarak işlem yapacağız. Ve her zaman küçük bilinmeyeni büyüğün yanına taşıyacağız. Şimdi burada artı 4'ü diğer tarafa atıyorum. İşaret değiştirdi. Eksi 4 olarak geçti. Yani 3x küçüktür. 25'ten 4 çıkartırsak 21. Şimdi 3 çarpı x. 3x 3 çarpı x'ti. Çarpmanın tersi bölme. Her tarafı 3'e bölelim ki x'i tek başına bırakalım. X ne oldu? X küçüktür 7. Sayı doğrusunda göstermek istediğimde küçük eşittir var. 7 kritik noktamız. 7'den küçük sayılar bu şekilde ilerlemiş oldu. Şimdi bir sonrakine bakalım. 2 çarpı x eksi 1 büyüktür 10. Şimdi burada en son yapılan işlem çarpma işlemi. O zaman bu çarpmadan kurtulalım. Her tarafı 2'ye bölelim. Ki şu çarpma gitsin. Yani ne oldu burada? X eksi 1 büyüktür 5 yaptı. Bu eksi 1'i de diğer tarafa atarsam artı 1 olarak geçti. X işareti değiştirmiyorum bakın hep pozitif işlerle yaptığım için. X 5 ile 1'i topladım 6. X 6'dan büyükmüş. Kritik noktam 6. 6 kritik noktası dahil değil, içi boş. Büyük olan sayılarda sağa doğru ilerler dedik. Sayı doğrumuzu bu şekilde çizdik. Bir sonraki örneğimize baktığımızda eksi 6x büyük eşit 30. Şimdi eksi 6x demek x'i eksi 6 ile çarpmışız. O zaman her tarafı eksi 6'ya bölüyoruz. Burada dikkat, ne yapacağız? Negatif bir sayıya böldük. O zaman eşitsizlik yön değiştirecek. Yön değiştirmeyi unutma. Buradaki büyük eşit ne oldu? Küçük eşit haline geldi. Bunlar gitti, x kaldı. 30 bölü eksi 6 ne yapacak? Eksi 5. X eksi 5'ten küçük ya da eşit olacak. Kritik noktam eksi 5. Eşitlik var dahil. Eksi 5'ten küçük sayıları göstermem için de ne yapmam gerekiyor? Sayı doğrumu sola doğru ilerlettirmem gerekiyor.
21 küçük eşit 4x eksi 7. Şimdi burada ne yapıyorum? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa. Şu eksi 7'den gönderdim bu tarafa. Nasıl geçti? Artı 7 olarak geçti. 21 ile 7'yi toplarsam 28 yaptı. Küçük eşit 4x. 4x demek 4 çarpı x demekti. Çarpmanın tersi bölme. Her tarafı 4'e bölelim ki x tek başına kalsın. X, bakın hiçbir şey değiştirmiyorum. Küçük eşit sembolünü koydum. Ne var burada da? 7. Kritik noktamız bakın 7'ymiş. 7 kritik noktası eşit. Ama 7 küçük eşit x. Yani x 7'den büyük olacak. 7'den büyük olduğu için sağa doğru ilerleyecek. Evet, şimdiki eşitsizliğimize bakalım. Burada yapacağımız şey yine bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa. Taraf değiştirirken işaret değiştireceğiz. Ama burada eksi 3x var ya, x'in katsayısı negatif. İster bunu pozitif olacak tarafa taşı, ister eksi 3'e bölerek yön değiştir eşitsizliği. İkisini de yapacağım. Şimdi burada x'in katsayısı pozitif olsun. Onu yapalım. Bir de eksiye bölme. İkisini de yapacağım. Şimdi x'in katsayısı pozitif olsun istiyorsam o zaman 17 eksi 3x küçük eksi 1 ifadesinde eksi 3x'i buraya atarsam artı 3x olarak geçti. Eksi 1'i de buraya attım. Artı 1 olarak geçti. 17 artı 1 küçüktür 3x. 17 ile 1'i topladım. 18 küçüktür 3x. 3 çarpı x'i de 3'e böldük. X'i tek başına bırakmak için. 6 küçük x. Yani x 6'dan büyük ifadesi çıktı. Peki diğer türlü çözmüş olsaydık 17 eksi 3x küçüktür eksi 1 ifadesinde 17'yi diğer tarafa attım. Eksi 17 olarak geçti. Eksi 3x küçüktür eksi 1 eksi 17. Şimdi burada eksi 3x tamam. Eksi 1 eksi 17 işaretler aynı. Aynı olduğu için topladım. Eksi 18 yaptı. Eksi 3x. Ne yapacağım ben burada? Eşitsizliğin her tarafını eksi 3'e böleceğim. Ama eksi 3'e bölerken ne yapıyorum? Eşitsizlik yön değiştirir. Buraya bir ünlem attım. Yön değiştirir. Küçüktür ne oldu? Büyüktür oldu. X büyüktür. Eksiyi eksiye bölersem 6. X 6'dan büyük çıktı. Bakın iki durumda da sonuçlar aynı çıktı. Bu şekilde de bu şekilde de 6 küçüktür x ile x büyüktür 6 ifadesini sayı doğrusunda göstermek istersem kritik noktam 6. X 6'dan büyük olduğuna göre sağa doğru gidecektir. Eşitsizlik sorularını çözerken denklem çözme becerilerinizin üst seviyede olması gerekiyor.
Eğer onlarla ilgili sıkıntınız varsa bunları yapmakta zorlanabilirsiniz. Şimdi eşitsizliğin sağ tarafı ve sol tarafı var. Buradaki sol tarafını düzenlememiz lazım. Şurada çarpma işlemi var. Şu çarpmayı ne yapacağım? Eksi 2'yi dağıtıyorum. Hem burayı hem burayı çarpacağım. X yazdım. Eksi 2 ile 3x'i çarparsam, eksi ile artıyı çarparsam eksi 3 kere 2 6, 6x yaptı. Eksi 2 ile artı 6'yı çarparsam artı ile eksinin çarpımı eksi. Ne oldu burası da? 2 kere 6 12 yaptı. Şimdi bakın çocuklar, bu birinci okta eksi 2 ile neyi çarptım? 3x'i çarptım. İkinci oktada eksi 2 ile artı 6'yı çarptım. Peki büyük eşit 3x. Düzenleyelim. Şuradaki işlemi yaparsam x'in katsayısı yoksa 1 diye düşünüyoruz. 1x eksi 6x katsayıları çıkarttığımızda eksi 5x yaptı. Eksi 12 büyük eşit 3x. Şimdi yapacağımız şey bilinmeyenin katsayısı pozitif olacak şekilde taşıyacağız. Küçük bilinmeyeni büyüğün yanına taşıyorum. Eksi 5x artı 3x'ten daha küçüktür. Bir kere bu negatif. O zaman bu tarafa taşırsam artı 5x olarak geçti. Eksi 12 büyük eşit 5x ile 3x'i toplarsam eksi 12 büyük eşit 5x 3x daha 8x yaptı. 8x her tarafı 8'e böldük. Buna göre eksi 12 bölü 8 büyük eşit x oldu. 12 bölü 8'i de sadeleştirirsek, 4 ile sadeleştirirsek ne olacaktır? Eksi 3 bölü 2 büyük eşit x. İlla sonuç pozitif, yani bir tam sayı çıkmak zorunda değil. Rasyonel olabilir, irrasyonel olabilir, her türlü olabilir. Kritik noktamız eksi 3 bölü 2. Peki x eksi 3 bölü 2'den küçükmüş. Eksi 3 bölü 2 büyük. Ve bu da dahil olduğu için ne tarafa doğru gitti? Sola doğru gitti. Evet, bir sonraki eşitsizliğimize bakıyorum. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa, taraf değiştirirken işaret değiştireceğiz ve küçük bilinmeyenin büyüğün yanına taşıyacağız. Burada 2x var, 5x var. Eşitsizliğin her iki tarafında x'li ifade var. O zaman 2x'i bu tarafa taşıdım. Eksi 2x olarak geçti. İşaretini değiştirdi. Eksi 10'u da sola taşıdım. Bu da artı 10 olarak geçti. Düzenleyelim. 10 artı 10 artı 10'un <clears throat> yazarken artı koysak da olur, koymasak da olur. Çünkü pozitif bir sayı. Eksi 8. Eşitsizliği değiştirmiyorum bakın. 5x eksi 2x. 10'dan 8 çıkartırsak ne kalmış oldu? 2 büyük 5 eksi 2 yaptım. 3 tabii ki x'i de yazdım. 3x her tarafı 3'e böldüm.
Buna göre 2 bölü 3 x'ten büyük çıktı. Sayı doğrusu ile göstermek istediğimde kritik noktam 2 bölü 3. X 2 bölü 3'ten küçük. Küçük olduğu için ne oldu? Sola doğru ilerledi. Evet. Bir sürü dağılma özelliğinin olduğu başka bir soru. Bakalım kimleri neyle çarpacağız? Şimdi şu çarpma işlemine baktığımızda eksi 4 ile x'i çarpacağım. Eksi 4 çarpı x yapacağız. Sonra eksi 4 ile neyi çarpacağız? Eksi 4 ile eksi 3'ü çarpacağız. Buraya bakıyorum. Artı 2 ile 1'i çarpıyorum. Sonra tekrar artı 2 ile eksi 6'x'i çarpıyorum. Bunları işaretleriyle yazacağım. <clears throat> Başlayalım. Eksi 4 ile x'i çarparsam eksi 4x oldu. Eksi 4 ile eksi 3'ü çarparsam, eksi ile eksi'yi çarparsam artı 3 kere 4 12. Artı 2 ile 1'i çarparsam artı 2. Artı 2 ile eksi 6x'i çarparsam eksi, artı ile eksi'yi çarparsam eksi 2 kere 6 12x yazdık. Küçüktür eksi 2. Düzenleyelim. Şimdi 4x eksi 4x eksi 12x işaretleri aynı. Toplarsam eksi 16x yaptı. Burası da ne oldu? Artı 14 küçüktür eksi 2. Bunu bu tarafa attım. Eksi 14 olarak geçti. Eksi 16x küçüktür eksi 2 eksi 14. Peki eksi 16x küçüktür eksi 16. İşaretleri aynı olduğu için burada da topladım. Ama burada ne yapıyorum? X'i yalnız bırakabilmem için <clears throat> eksi 16'ya bölmem gerekiyor. Eksi 16 negatif bir sayıya bölerken ne oluyordu? Eşitsizlik yön değiştiriyordu. Onun için buraya bir ünlem attım. Hemen bunu değiştir. Küçüktür olacak, büyüktür. Bunlar gitti. Burada x kaldı. Eksiye eksiye bölersem artı 16'yı 16'ya bölersem de 1. Şimdi ne oldu? X birden büyükmüş. Kritik noktam 1. Eşitlik yok. Birden büyük olduğuna göre sağ tarafa gidiyor. Bir sonrakine bakalım. X bölü 4 artı 9 büyük eşit 5. Şimdi artı 9'dan kurtuluyorum. Son yaptığımız işlemden sağa işte kurtularak sağa ya da sola atıyoruz. En son x bölü 4'ü 9 ile toplamışım. 5'ten büyük haline gelmiş. O zaman şu artı 9'u diğer tarafa attım. Eksi 9 olarak geçti. X bölü 4 neyden büyük ya da eşitmiş? 5 eksi 9'dan. 5 eksi 9 işaretler farklı. Farklı olduğu için çıkarttım. 4. Mutlak değerce büyük olan işareti eksi 4. Bu şekilde yapıyorduk tam sayılarda çıkartmayı. Peki 4, 4'e bölmüşüz değil mi? Çarpmanın tersi nedir?
Bölme, bölmenin tersi de çarpma. O zaman ben bu bölü 4'ten kurtulmak için eşitsizliğin her tarafını 4 ile çarparım. Bakın. Ya da buradaki bölü 4 diğer tarafa çarpı 4 olarak geçer de diyebilirsin. Burada x kaldı. Büyüktür ya da eşittir. Eksi 4 ile 4'ü çarparsam eksi 16 yaptı. Bakın çocuklar, burada eşitsizliği yön değiştirmiyorum. Çünkü pozitif bir sayıyla çarptım. Negatif bir sayıyla çarpsaydım o zaman eşitsizliği yön değiştirmem gerekecekti. Kritik noktam 16. Tabii ki eksi 16. İşaretine dikkat ediyorum. X eksi 16'dan büyük ya da eşit olduğu için 16'nın içini doldurdum. Sağa doğru ilerlettim. Şimdi bu eşitsizliğimize baktığımızda bunu çözerken ben buradaki eksi 1'i atamam diğer tarafa. Son yaptığım işleme bakacağım. Burada nasıl bir işlem yapılmış? Bir sayı x'ti. Bundan en önce 1 çıkartılmış. Pay kısmındaki işlem yapılmış. Sonra bu sayı 3'e bölünmüş. 23'ten küçük haline gelmiş. O zaman bölme 3 en son yapıldığına göre her tarafı ne yapıyorum? 3 ile çarpıyorum ki şu 3'lerden kurtulalım. Bölme 3'ten kurtulalım. X eksi 1 küçüktür. 69 yaptı. 23 ile 3'ü çarptığımızda. Şimdi ne yapıyorum? Eksi 1'i diğer tarafa attım. Artı 1 olarak geçti. X küçüktür. 69 ile 1'i toplarsam 70 yaptı. 70. Kritik noktam 70 ve içi boş. Neden? Eşitlik yok. Küçük eşit ya da büyük eşittir sembolü yok. X 70'ten küçük olduğuna göre sola doğru ilerlettik. Bir sonraki eşitsizliğimize baktığımızda burada böyle rasyonel şekilde verilmiş ifadeler var. Şimdi 3x tamam ama x bölü 2 böyle bir rasyonel kesirli bir sayıymış gibi. Bir de 3. O zaman ne yaparım? Payda eşitlerim. Bunun paydası 1, bunun paydası 1. Bunu 2 ile genişletirim. Bunu 2 ile genişletirim. Paydaları eşitledikten sonra paydaları atacağız. Şimdi çarparsam 6x bölü 2 artı x bölü 2 küçük eşit 6 bölü 2 yaptı. Şimdi burada işlemi düzenleyelim. 6x ile x'i toplarsam 7x yaptı. 7x bölü 2 küçüktür 6 bölü 2 olduğuna göre şu bölü 2'ler artık işime yaramıyor. Neden? İki tane kesir var. Paydaları eşitse paylar arasında sıralama yapacağım. 7x 6'dan küçükmüş. 7x küçüktür 6. 7 çarpı x'ti. Çarpmanın tersi bölme. 7'ye böldüm. X neyden küçük oldu? 6 bölü 7'den küçük oldu. Peki kritik noktam 6 bölü 7'den küçük olduğuna göre sol tarafa doğru ilerlettik.
Evet, bu da herhalde bu konuyla ilgili gelebilecek en zor eşitsizliktir. Çünkü bak şurada bir negatif sayı var. Bu negatif sayıya dikkat edeceğim. Ne oluyor? Bu negatif sayı bir sonraki gelen kesrin pay kısmındaki bütün terimleri etkileyecek. Onu dağıtmayı unutmayacağım. Hemen başlayalım. Gizli payda 1 dedim. Payda eşitliyorum. Burayı 2 ile, burayı 3 ile, buraya da 2 kere 3 6 olduğu için 6 ile çarpacağım. Şimdi 2 ile neyi çarptım? X artı 6'yı çarptım. Eksi 3 ile neyi çarptım? X artı 2'yi çarptım. Artık paydamız ortak olduğu için bölü 6 yazdım. Büyük eşit 6 bölü 6 oldu. Ve şu paydalardan kurtulduk. Şimdi yapacağımız şey şu dağılma özelliklerini göstermek. Buna dikkat ediyorum. Hemen birinci ile birinci, birinci ile ikinci çarpar. 2x ile 2 ile x'i çarparsam 2x yaptı. 2 ile artı 6'yı çarparsam artı 12 yaptı. 2 ile x'in çarpımı 2 çarpı x, 2 çarpı x eşittir 2x olduğu için direkt bunu böyle yazabilirim artık. Şimdi bak burada artık kiminle çarpacağız? 3'ün önünde eksi olduğu için eksi 3 ile çarpıyorum. Eksi 3 ile x'i çarpacağım. Eksi 3 ile artı 2'yi çarpacağım. Eksi 3 ile x'i çarparsam eksi 3 çarpı x'e ben eksi 3x diyebilirim. Eksi 3 ile artı 2'yi çarparsam işaretler farklı. Farklı ise eksi koydum. 2 kere 3 6 dedik. Büyük eşit 6. Artık paydaları atmıştık. Hiç paydayla işimiz yok. Hemen işlemimizi yapmaya devam edelim. 2x ile eksi 3x bunlar benzer terimler. Benzer terimler arasında işlem yapabilirim. Artı 12 ile de eksi 6 arasında işlem yapacağım. Peki 2x eksi 3x işaretler farklı. Farklı olduğu için çıkarttım 1x. Mutlak değerci büyük olan işaretini koydum. Eksi 1x yaptı. 12 artı 6 ne yapacaktır? 12, özür dilerim. 12 eksi 6 eksi değil. 12'den 6 çıkarttım. Artı 6 yaptı. Büyük eşit artı 6. Şimdi ben bunu artı 6'yı diğer tarafa atarsam eksi 6 olarak geçer. Eksi 1x 6'dan 6 çıktı, ne oldu? Büyük eşit 0 oldu. Şimdi burada dikkat et. Ne var? Eksi 1x. X'siz bırakmak istiyorum. Ne yapacağım? Hemen ünlemimi attım. Her tarafı eksi 1'e böleceğim. Bir eşitsizliği negatif bir sayıya bölersek eşitsizlik yön değiştirir. Bakın bunun yönünü de değiştirdim. Ne oldu? X sıfırdan küçük oldu. Kritik noktam 0 ve dahil çünkü burada eşitlik var. Bakın eşitlik var. Ne yapıyoruz? Sıfırdan küçük olduğuna göre sola doğru ilerlettik.